Bak hocam durmuyor. Bak hocam hemen kalktı ayağa.
Evet, gezelim.
Önce hocamla bir V T R'mize gidelim. Hocamla Çengelköy'den başlayıp Vaniköy... <laughs>
Boğaz vapuru gibisin.
Vallahi hocam boğaz vapuru gibi yemin ediyorum. Bir orada bir burada. Hocam yürürken mutlaka görürsünüz bak dışarıda. Yürüyüş yapanlar hocama bir merhaba desinler lütfen. Çok seviliyor hocam çünkü. Bakalım hocamla neler konuşmuşuz. Sonra burada canlı canlı sorularımız var hocam.
Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta'yı bu kez Beykoz'un meşhur sahil semti Çubuklu'da yürüyüş yaparken görüntülüyoruz. Sağlık yürüyüşünü alışkanlık haline getiren Doktor Bey oldukça formda. Öyle ki sunucumuz Alişan bu tempoya ayak uydurmakta zorlanıyor.
Evet hocamla yine sağlık yürüyüşüne devam ediyoruz. Hocamı yakalayamadık bir türlü. Yarım saat sonra buluşabildik.
Hocayı zor, zor yakalarsın. <laughs>
Hocamı bıraktığınız yerde durmuyor.
Bugün daha fazla olmadı. beş altı bin ancak oldu. İşlerim vardı.
Ha, o yüzden yürüyorsunuz.
Onun için evet, şimdi açığı kapatmaya çalışıyoruz.
Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta ve Alişan bir yandan sağlık yürüyüşü, bir yandan da sağlık sohbeti yapıyor. Deniz kıyısında balık tutanları görünce iki ünlü isim balığın sağlığımız için önemine değinerek başlıyor sohbete.
Çubuklu'da sahildeyiz.
Evet.
Herkes balık tutuyor. Bir balığın faydalarından bahsedeyim istiyorsan.
Vallahi balık e, mutlaka yenmesi gereken yiyeceklerden bir tanesi. Ama ben balık sevmeyen insanlara da çok rastlıyorum ve üzülüyorum.
Hı hı.
E, birçokları da e, balık e, yemek yerine balık yağı hapı içmenin aynı işe yarayacağını zannediyorlar. E, bu son derece yanlış. Balığın yerini hiçbir hapın tutması mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü o balık yağı denen haplarda sadece omega üç diye bilinen bir yağ asidi bulunuyor. Ama balığın kendisinde e, o omega üç yağ asitlerinden başka bir sürü proteinler, mineraller, vitaminler var. E, ve bu bir bütünlük içinde olması önemli. Hani tek başına böyle bir omega üç hapını içmek yerine onu o balıkta olduğu gibi bütünlük içinde içersek çok daha vücuda faydalı oluyor.
Karadeniz'i, Marmara'sı, Ege'si, Akdeniz'i, üç tarafı dört denizle kaplı ülkemizde balık tüketimi maalesef az.
Üç tarafı denizlerle çevrildi bir ülkede yaşıyoruz.
Evet, Türkiye maalesef, evet, etrafımız denizlere çevrili ama insanlarımız maalesef balık yemiyorlar.
Dediğiniz gibi balık hapı falan.
Buna çok önem vermek lazım bence ve çocuklara özellikle. Senin oğlan nasıl yiyor mu?
Yiyor yiyor. Haftada bir kez mutlaka.
Ha, yesin. Ha, haftada bir kez bu mevsimde bence çok az. En az iki defa olmalı. En az iki defa ve küçük balıkları tercih edin. Yani böyle e, mevsime göre hamsi, istavrit, e, büyükler de yenebilir.
Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta sağlığımız için balık tüketimini tavsiye ediyor. Peki hangi balıkları tercih etmeliyiz? Deniz kirliliği bizi korkutmalı mı? İşte yanıtı.
Bir de biliyorsun bu balıklarla alakalı içinde işte civa var, e, ağır metaller var, toksik maddeler var diye hep sözler var ve insanlar bundan ürküyor. Bundan ürkmesin insanlar. E, denizlerin eskisi gibi temiz olmadığı doğru. Denizlerimiz dünyanın hiçbir yerinde artık temiz değil. Hatta okyanusların dibindeki balıklarda bile E, plastik tanecikleri rastlanıyor. Dünya bu kadar kirlenmiş ama gene de bu balıklar yenmek için son derece uygun. İnsanlar bu tür e, kara propagandalara kanmasınlar. Lütfen kendileri tutuyorlarsa kendileri tutsunlar buradaki vatandaşlar gibi veya gitsinler işte balıkçıdan, e, balık satılan yerlerden balıklarını alıp afiyetle yesinler.
Her sabah Star T V aracılığıyla evlerinize konuk olan ve başta sağlık haberleri olmak üzere ülkemizde ve dünyada gündem olan konuları Demet Akalın'la birlikte ekranlarınıza taşıyan Alişan, bu yayınların sağlıklı bir şekilde sürmesi amacıyla gönüllü olarak aşı olmuş ve bu sayede ön araştırmalara da destek olmuştu. Evet, bu ayaküstü sohbette konu dönüp dolaşıp aşıya geliyor.
Türkiye'de şu anda e, yakın bir gelecekte e, en azından e, Türk aşısının çıkması mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü bizde daha faz dediğimiz çalışmalar e, bildiğim kadarıyla faz birdeler.
Bir de mi?
Evet. E, ikinci faz var, üçüncü faz var. Bu nereden baksanız yani yazı bulur bir kere bundan çalışması. Tabii bu çalışmalardan inşallah umut ediyoruz, dua ediyoruz ki iyi neticeler elde edilir. Yüksek koruma oranları elde edilir ve insanların kullanımına sunulur. Zaten e, rastlamışındır. Anketler yapılıyor. Hangi aşı olursunuz diye halka yapılan anketler var. E, ben bugün e, duydum. E, bir ankette yüzde yetmişi biz Türk aşısı olmak istiyoruz diyorlar. E, bence bu bizim adımıza çok önemli görüyorum ben bunu. E, çünkü e, bizim aşılarımızı ben e, çok önemli stratejik ürünler olarak görüyorum ve bunların bizim mutlaka kendimizin üretmesi lazım geldiğine inanıyorum.
Malum yarın ya da on dört Ocak Cuma günü aşı çalışması ülkemizde de başlayacak. Peki aşı çocuklara uygulanacak mı?
Hocam bütün aşı şeyleri bittikten sonra, çalışma bittikten sonra şu an çocuklar olmayacak galiba aşı ama.
Tabii onlara sıra gelmesi mümkün değil. Zaten onlara yapılıp yapılmayacağı da şu anda hiç belli değil. Çünkü çocuklar üzerinde yapılmış herhangi bir çalışma henüz yok. O ileride yani eğer devam ederse, dua, şu anda salgının nasıl seyredeceğini de bilmiyoruz. Bu işte koronavirüs de aynı domuz gribine dönecek. Nasıl ilk çıktığında bütün dünya alarme olmuştu. Değil mi? Bir pandemi ilan edilmişti o zaman da on sene, on bir sene önce iki bin dokuz iki bin on sezonunda. Şimdi koronavirüs de inşallah bu e, bulaşıcı olma ve ağır hastalık yapma özelliğini kaybederek tıpkı e, H bir N bir virüsü diyoruz ona şimdi artık, domuz gribi virüsü denmiyor. Onun gibi hayatımızda olacak ama virülansı yani hastalık yapma etkisi azaldığı için insanlar bunu böyle hani e, eskiden olduğu gibi inşallah bir soğuk algınlığı geçiriyor gibi alıp o şekilde bunu atlatmış olacaklar.
Peki hocam okullar ne, ne zaman açılması sizce? Bayağı vaka sayıları.
Vallahi şu anda vaka sayılarında bir ciddi bir düşme var. Bu da bize kapanmaların işe yaradığının güzel bir işareti.
Hazır deniz kıyısında yürürken son olarak yürümenin faydalarını taşıyalım ekranlarınıza. Obeziteden depresyona pek çok soruna çare yürümenin bakın daha ne gibi faydaları var.
Vallahi e, yürümek e, sadece e, zayıflamak için Değil, tansiyon için, kalp hastalıkları için değil, her şey için son derece faydalı. Kabızlık için de çok faydalı, bağırsak hareketleri bakımından. Ruhsal durum için de e, çok faydalı. Uyku için de çok faydalı. Depresyonun da en önemli e, yardımcı e, tedavilerinden birisi de bence yürümek. Yani düzenli yürüyüş yapan insanlarda obezite, diyabet, kalp hastalıkları, kanserler, aklınıza gelen bütün hastalıklar çok daha az gözüküyor.